19 Mayıs 1919'da Samsun'a yanaşan o gemi bir ulusun kaderini değiştirdi. Ancak gemiyi limana yanaştırmak hiç de kolay olmadı. 3 günlük yolculuk badirelerle doluydu. Bir yanda düşman gemileri, diğer yanda hırçın Karadeniz dalgaları. İşte bu yüzden cesaretin, inancın ve aklın yolculuğuydu Atatürk ve silah arkadaşlarınınki.
Ve nutuk başlıyor. 1335 senesi Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım.
İstanbul düşman işgali altında. Halk Birinci Dünya Savaşı'nın ardından yorgun ve fakir halde. Tüm bu kaosun ortasında o dönem 9. Ordu Müfettişi olan Mustafa Kemal Paşa'nın aklında tek bir düşünce vardı. Kurmaylarıyla birlikte Anadolu'ya geçip direnişin ateşini yakmak.
Özellikle Samsun bölgesindeki huzursuzluğun giderilmesi, karışıklığın önlenmesi Mustafa Kemal'e uygun olduğunu düşünüyorlar. Mustafa Kemal de zaten böyle bir şey istiyor, Anadolu'ya gitmek istiyor. Dolayısıyla Mustafa Kemal için de çok büyük bir fırsat oluyor.
15 Mayıs günü, yani hareketten bir gün önce Mustafa Kemal Paşa, Bandırma Vapuru'nun kaptanı İsmail Hakkı Durusu'yla görüştü. O görüşmeyi İsmail Hakkı Kaptan'ın torunu Nejat Ulugöl anlattı.
Harbiye'deki oturduğu yere çağırıp seyahati anlatmış, niyetini anlatmış, sormuş ve dedemden aldığı cevaplar sonunda hadi git yarın çıkıyoruz şeklinde cevap vermiş.
Şu anda Galata Rıhtımı'ndayız. Galata Rıhtımı tarihi bir öneme sahip. Çünkü burası Mustafa Kemal Paşa'nın milli mücadele öncesi İstanbul'a son ayak bastığı yer. 16 Mayıs günü Harbiye'deki evinden çıktı, Galata Limanı'na geldi. Buradan Bandırma vapuruna bindi ve o uzun, meşakkatli, zorluklarla dolu kurtuluş yolculuğunun startını verdi.
Bir tek kişi uğurlamıştır Mustafa Kemal Paşa'yı, o da Rauf Orbay.
Bandırma vapurunda toplam 19 yolcu ve 22 personel vardı. Vapur hareket eder etmez Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının karşısına ilk engel çıktı. Yolculuğun henüz başlarında İngiliz birlikleri kontrol amacıyla gemiyi durdurdu.
Bandırma vapuru Kız Kulesi açıklarındaydı. İtilaf Devleti askerleri vapurda arama yaptı. Özellikle silah ve cephanelik aradılar. Bir süre sonra da vapurdan ayrıldılar. Arama esnasında Mustafa Kemal Paşa'nın silah arkadaşlarına söyledikleri kurtuluş mücadelesinin de öngörüsü gibiydi.
Bu adamlar yalnız demire, çeliğe ve silah gücüne dayanırlar. Maddeden başka bir şey bilmezler. Bağımsızlık ve özgürlük yolunda savaşa kararlı bir ulusun kudret ve gücünü anlamaktan acizdirler. Biz silah ve cephane değil, ülkü, inanç dolu bir kafa götürüyoruz.
İlk engel aşıldıktan sonra BANDIRMA VAPURU'NUN rotası Karadeniz oldu. Ancak hava şartları kötüydü. Karadeniz'e çıktıklarında fırtınayla karşılaştılar.
Hırçın dalgalar Karadeniz'i esir almıştı. Öyle bir fırtına vardı ki vapurdaki birçok kişiyi deniz tuttu. Ancak kaybedilecek en ufak bir zaman onları tehlikeye daha da yakınlaştırıyordu. Tam da bu sebeple fırtınaya rağmen yola kesintisiz devam etmeye karar verdiler.
Biraz hani o havayı dağıtmak için bazı marşlar söyleniyor. Bunlardan bir tanesi Dağ Başını Duman Almış Marşı.
Zonguldak açıklarında ise bir İngiliz torpido botunun peşlerinde olduğu bilgisi geldi. Mustafa Kemal Paşa, İsmail Hakkı Kaptan'a yeni bir rota çizmesini söyledi. Düşman saldırısından uzak olabilmek için sahili takip etmesini istedi. Bu sayede olası bir saldırı anında kıyıya çıkabileceklerdi.
Karadeniz ortasına doğru gidip bizim büyük daire seyri dediğimiz bir seyir yapamazsınız Karadeniz'de. En kısa rotalar zaten bir yerde kıyıya yakın çoğudur.
Bandırma vapuru 17 Mayıs gece yarısında İnebolu'ya, 18 Mayıs öğle saatlerinde Sinop limanına ulaştı. Deniz yolculuğunda yaşadıkları tehlikeler nedeniyle Mustafa Kemal Paşa'nın aklına başka bir alternatif geldi. Sinop'tan Samsun'a karayoluyla gitmeyi düşündü. Ancak kendisine o yolda güvenlik sıkıntıları olduğu belirtilince deniz yoluyla devam kararı alındı.
Çok başarıyla olmuş o gidiş. O azgın dağlar, dalgalar vesaire dolayısıyla yani herhangi bir geminin o riski kabullenebileceği bir hava değilmiş. Vallahi gururumun <laughs> sonu yok.
Tarih 19 Mayıs 1919. 3 gün süren zorlu yolculuk sona erdi. Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarını taşıyan Bandırma vapuru Samsun limanına demir attı. Ulu Önder de Anadolu'ya tam bu noktada Tütün İskelesi'nde ayak bastı. Kurtuluş mücadelesinin ateşini yaktı. Türk ulusunun tarihinde yeni bir sayfa açtı.